Arkadaşlar merhaba. Bugün Kemal abimizin yanındayız. Ustura Kemal. Ustura Kemal'ın yanındayız. Kemal abi, seyirciler seni bir tanısın.
Merhaba, ben 58 yaşındayım. Ankaralıyım.
Evet.
Ankara kuşu besliyorum. 40 senedir de İzmir'deyim.
Evet. Şimdi Kemal abi bize bugün kuş uçuracak mı?
Bir tane yavrum var, yeni yeni başlayacak işte.
Tamam Kemal abi, sal o kuşu abi. Evet arkadaşlar, Kemal abinin yerini göstereyim size. Burada böyle çift taneleri var. Sağ olsun Paşa abi de geldi yanımıza. Paşa abi, seni tanıyalım.
Aslen adım Mehmet Nuri Şeker, lakabım Paşa'dır.
Evet.
Ben de 45 yıldır İzmir'de ikamet etmekteyim.
Evet.
Aslen Bitlisliyim. Kuşlara merakımız her zaman için olmuştur. Böyle kuş değeri yüksek arkadaşlarımızın yanına gelip kuşçuluk öğreniyoruz.
Aklını alacağım.
Kemal abi de giderlidir arkadaşlar. Böyle bakmayın ona. Hemen aklımı alacağım diyor.
Yavruyla aklını alacağım.
Evet. Rüzgar var biraz Kemal abi, değil mi?
Rüzgar var.
Evet. Bu yavruyla mı aklımızı alacaksın Kemal abi?
Daha bu kuş daha 2 gündür falan, 3 gündür tek aldık.
Evet.
Yeni yeni başlayacak.
Evet.
Tüyünü tam bitirmedi. Kuyruklar muyruklar eksik. İnşallah olacak. Bu kuşla da senin aklını alacağım biraz.
İnşallah, inşallah. İnşallah tek temennimiz odur Kemal abi.
Evet. İnşallah.
Bununla da iddiaya girmeyelim çünkü sen hep kaybediyorum artık.
Yok yok. Yok.
Kaybediyorsun. <laughs> İddiaları iptal ettik.
İddia yok.
Kemal abi gerçekten sözünün eridir. Hemen kaybetti mi getiriyor ne varsa.
Delikanlı adam zaten onu yapması gerekiyor.
Aynen. Ama yendiğimiz insanlar var, onlar ses çıkmıyor Kemal abi, nasıl olacak bu?
Vallahi o arkadaşlarla bir daha iddiaya girmemek lazım.
Ama onlar gelip giriyorlar işte. Yok biz böyle uçuracağız.
Girmiyorsa o zaman sen de ona göre davranacaksın.
Aynen Kemal abi.
İnsanları ayırt etmeyi bileceksin.
Hı hı. Bu kaç aylık bir yavru Kemal abi?
4-5 aylık yavru var ya.
Evet.
4-5. Hastaydı bu, düzeldi ya.
Evet. Keyfi yerinde ama.
Biraz da keleşmiş şey o artık kızmış.
Hastalıktan çıktı.
Evet.
Hastalıktan çıktı, daha yeni yeni kızıyor.
Evet arkadaşlar, bu soğuk havada sizin için Kemal abimizin yanına geldik. Kırmadı bizi. Dedik böyle böyle bir video çekelim. Daha önce de bir Kemal abiyle de bir videomuz var. Tabii o altta kaldı artık. Oradan Ustura Kemal diye bakarsanız çıkar. Dur. Evet arkadaşlar, kuş geldi. Biraz durduruyorum çünkü kuşun çekmez ha.
Şöyle geçin de oradan şey olmasın, etkilenmesin.
Ha, buradan etkileniyor mu?
Oturun bir. Siz oturun.
Burada minaremiz var. Kemal abinin ölçüsü burada. Kuş minare. Bu minare kaç metre Kemal abi?
45 buradan.
Burada minareyi kuş kapattığı zaman yıldızı 45 metre gidiyor arkadaşlar. Ellerim dondu Kemal abi.
Hava soğuk birader.
Hava soğuk.
Hava soğuk, yapacak bir şey yok.
Evet, kuşumuz geziyor arkadaşlar. Bu kuş daha yeni yeni başlamış.
Hadi lan. İbnelik yapma işte.
Burada mı alıyor
Oradan alıyor genelde.
Evet. Ya Kemal abi bunun altına çok kuş açmamış. Yeni yeni idman veriyor.
Uçmuyordu ya. 10 dakika uçuyordu birader. Yalana gerek yok.
Evet. Kemal abi dürüsttür o konularda.
Yürü lan. Yürü.
Evet, tabanı vuracaktı da ters yaptı.
Vuramadı.
Kanatları ısınsın da, kanatları ısınmadı.
Evet.
Genelde bu kuş tabanlı oynuyor.
Yine takdir ediyorum Kemal abi seni.
Evet.
Çoğu büyük kuşçularda böyle kuş uçuracak kuş yok.
Yine rüzgar var, şey var.
Evet, rüzgar çok. Ellerim dondu arkadaşlar.
Ama hakikaten genelde tabanlı oynuyor bu kuş.
Yok, tabanı vuracaktı da bakın atımları da var bu kuşun böyle ufak ufak.
Yine başlayacak hayırlısıyla. Kuyruklar falan yarım. 5 tanesi eksik.
Kuyrukları eksik değil mi?
5 tanesi eksik. Geçen ben yoldum kendim.
Donduk arkadaşlar.
Toparlasın hepsini bir toparlasın diye ben kendim yoldum.
Güzel kapatıyor oradan kendini de.
Daha tam başlamadı atıma. Bunlar uzaktan atıp gelmesi gerekiyor. Tam Ankara kuşu.
Ankara kuşu değil mi? Ankara kuşu güzel atlar.
Atım var bunlarda ya. Yani benim kuşlarımın %80'i zaten Ankara kuşu.
Evet arkadaşlar.
Rüzgardan şey yapamıyor. Rüzgar çok ya.
Daha yer edinmedi abi kendini ya.
Evet.
Yer edinmedi.
Kemal abi böyle sağ olsun. Haberi de yoktu. Sabah aradık onu. Saat 11'di.
Sabah uçtu bu kuş ha.
11'di aradık. Bir daha dedi kaldırırız, sıkıntı yok dedi.
Sabah uçtu bu kuş.
Aferin. Bu sefer biraz yüksekten geldi.
Daha yapmadı, başlamadı abi. Kuş. İki sefer hastalık geçirdi. Ondan hastalık.
Gidiyor ya, bu bakıyor sen dinliyor, oturuyor, duruyor.
Sabah da uçurdun ha sen bunu.
He, sabah da uçtu. Şahin gelince indirdim. Biliyor musun?
Ahmet atışlarını görsün.
%80'de tabanlı oynuyor bu. Çok daha çok oynuyor. Ben sana kısa açmıyorum abi, dayanmıyor. Biraz nefes atsın. Bir saati mahsur olursa bu. En kabadayı yarım saat uçar.
Gidiyor da.
Geziyor ya, gözüm gözüm var.
Çek.
Hadi oğlum bakayım hadi.
Olacak olacak inşallah o.
Kuyrukları eksik ya ondan mı?
5 tane koydu hepsi.
Kan değil mi bir de onlar?
Diğerleri de
O bu çek.
hadi bakayım oğlum hadi. Sabah 2 tane falan güzel çıkardı. Gerisi normaldi de 2 tanesi güzel. Zaten Şahin'in kokusuna ben var.
Şimdi sen aç dur. Bırak bırak. Yapmıyor ha Kemal abi.
He?
Çekmeyelim bunu. Sen kuşları aç.
Durmuş mu?
Kuşları açarsam iner.
Çekil oradan. İnerse insan hadi. Dur devam etme. Durdurmuşsun ya. Dur sen.
Bir tane geçen ay Şahin'e verdim. Sökük hazır.
Evet.
Bir tane uçan bu kuşum var. Bir tane de hastalıktan çıktı. Şu Arap var. Bir de şu kuşum var. Dur uçurayım onu uçarsın. Kapatayım şunları.
Bunlar yavru arkadaşlar. Kemal abi sür bunlar.
Hepsi yavru daha hiç hava yüzü görmedi.
Evet. Kuşumuz iki taklayla yerine indi.
Şu da kardeşi onun, dumanlı.
Dumanlı mı kardeşi?
He, dumanlı da onun kardeşi.
Ha.
Yes, yes, yes.
Boz Takkalı. Ankaralılar öyledir. Bu yavru mu Kemal abi?
O yavru o geçen mermi yedi dediğim kuş işte.
O kurşun yiyen.
Kemal abinin kuşuna mermiyle ateş ettiler.
İşte o kuş.
Saçma sıktılar değil mi ona?
O günden sonra bir dün uçurdum ama yerden kalkışı zor bunun. Bütün elle. Bir dün uçurdum o günden beri.
Yattı yani.
<coughs> Yatıyor mecbur hayvan.
Yaralı.
Mermi yemiş ya. Yaralı bu kuş.
Gazi. Dişi mi bu Kemal abi?
İşi bu.
Gazi.
Mavi erkektir. Mavi erkek bu dişi.
Bu başlamış mı buraya yoksa yukarıda mı abi?
Bu başlamıştı. 15 gündür bırakınca
Mermi yiyince
işte Aşkan'ın seyretti, hani o gün seyretti dedi, onu çok saldırıyor bunu.
Evet.
Ama bakalım ne olacak. Abi yeniden nefeslendirince
Bu kuşa dayanıyor mu abi?
bu dayanır oğlum yine.
biraz kanatlarını ısınsın.
Evet, bu dayanır. Hava oyununu falan neredeyse bıraktı gibiydi. Kuş yeniden yatınca bu hale geldi.
Evet.
Bunlarda atım da var, bol sefer var bunlarda.
Evet.
Bu metraja düşer bu kuş ya. Bir metreye.
Çöküyor, çöküyor. Yani ilk başladığında 2-3 metrelere geliyordu. O gün Aşkan seyretti. Ama şimdi yeniden hayvan hava oyunu.
E tabi yatınca yukarıya aldı.
Ya, he.
Ama Kemal abi korkak uçuyor.
Evet. Uzatsa biraz daha.
Oynuyordu ya, 8-10 metre götürüyordu rahat. Şu mahvettiler şurası.
Kuşun şansına bak ya. Şahin vurmamış, şey vurmamış. <laughs> Kurşun yemiş ya.
Mermi yemiş.
Ya saçma geldi, saçma.
Ya bu çevrede saçma sıkmak neredir ya, ben onu anlamadım.
Ya yılbaşı günü ya, sabahısına ya. Millet akşamdan kalma şerefsizler.
Ha. Küfür yok.
Yani demeyelim mi adam?
Ama bu kuş yapmasaydı bu kuş çok güzel olacaktı biliyor musun?
Evet.
Çok tatlıydı adam.
Çok güzel, çok güzel. Dönüp dönüp gelip gidiyordu böyle.
Hem mesafe de götürüyordu uzak seferde.
40 sefer, en son 40 mı girmiş, 36 mı girmiş?
Çok şey yapıyordu ama olmadı.
Aç onu abi.
Atsa kanatları ısınsın ya.
Açsana açsana.
Ben şöyle geçeyim.
Hava soğuk ya, daha ısınmadı kanatlar.
Altına da kuş açıyor.
Bu şimdi ayakta açmaya başladı bak. Önceden öyle ayak açması falan yoktu şimdi.
Şu anda korkuyor abi o ya. Halen canına bir şey gelecek gibi.
Ayak açıyor. Güzel.
Ama rüzgar çıktı. İyice rüzgar çıktı.
Rüzgar var ya, rüzgar.
Şöyle.
Şu
Benim Şahin geldi burada kuşu aldı. Götürürken yolda bıraktı.
sırttaydı, uçamıyordu, yola düştü falan. Var ya miski gibi boz dumanlı kirli, perçemli.
Hı hı.
Kanatları aldım, daha uçurmadım. Daha kanatları kurutmadı. Uçacak o.
Şu yerdeki değil mi abi?
Tam şu tüyde.
O boynu falan bomboş olan.
He, boynu boş. Bu kanatları doldurdu.
Kemal abi istiyorsan damızlıkları bırak, bu uçarken de çeker misin?
Sırttaydı, uçamıyordu. Damızlıklar aşağıda. Biraz da biraz Yok, burada da var.
Ya burada bunlar tek mi? Tamam onları sat. Kalkarlar mı?
Onlar karıştırmıyorum.
Bunları sok. O kuş daha aşağı gelmiyor ya.
Bu kuş korkarak uçuyor ama.
Gelir gelir o.
Geliyor ama ya aşağı geliyor.
Aşağı geliyordu, 2-3 metre geliyordu ama bir dün uçurdum, bir 5 dakika kadar uçtu işte.
Geldi Adem. Adem gel.
Bu ayak açıyor mu? Açmıyor değil mi?
Hakikaten açmıyordu ama işte yatınca böyle oldu.
Açmıyor.
Yattı ondan mı? Biraz hamlını açsa kapatır gerçi ayağını da.
Geldi.
Hamlını açması lazım.
Bu yattığından taklaya boğulmuş ya.
Ya zaten vardı, takla vardı ya bunda.
Yukarıya at abi. Yukarıya atsana hadi. Ha.
Bunda takla vardı da.
Geldi kuş hani.
Bunlarda zaten takla var bu boz dumanlarda. 5, 6, 7 ile oynuyor.
Yani bunun kuşa dayanmama şey sıkıntısı falan yok ya. Hiç böyle bir derdimiz yok tabii. Bu da yeni yeni kızıyor herhalde. Baksana kanat görmeye başlamış.
Bütün soğuk esiyor ya.
He?
O buz gibi esiyor.
Vallahi buz gibi esiyor.
Vallahi taklala getirmiyor değil mi?
Ya hava soğuk.
Evet Kemal abi, damızlıklar mı bunlar? Bir kısmı değil mi?
Bunlar da bir kısmı damızlık.
Hı-hı. Kemal abinin. Öbürleri aşağıda mı Kemal abi?
Bir kısmı aşağıda. He.
Evet.
Kış geldi mi aşağı indiriyorum kuşları bir kısmını.
Evet.
Bir kısmı burada. Çok kalabalık olmasınlar diye mecburen ikiye bölüyorum.
Bu sene kupada yazılısın Kemal abi.
İnşallah hepsini alacağım.
Hepsine talipsin.
Hepsini sağlayacağım.
Kemal abi biz ne alacağız abi?
Sen yumurta alacaksın.
Bize kupa yok.
Buralarda var mı bakayım? <laughs> Yumurta. Yumurta vereceğim sana.
6 kupaya talipsin diyorum.
Altısını da alacağım inşallah.
Plaketleri de bırakmayacaksın gibi.
Bize bırak bak.
Yok. 16 tane yazılmışım birader.
16 tanenin hepsine 1, 2, 3, 4, 5, 16 tane.
He. 16 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Evet.
Ne varsa.
10'a kadar.
Evet.
Plaket, milaket ne var ne yok.
Evet.
Bak uçanın kardeşi bak burada.
Biz de duyuyoruz. Her gün ben de söylüyorum.
Nerede?
Evet.
Boz dumanlı yavru var.
Mehmet Özkan da altısını. Mehmet abi de biliyor.
Mehmet Aşkan da alıp gelsen ya.
Buralarda.
Vallahi bilmiyorum ki nerede yer.
Bu da onlardan.
Şimdi en beğendiğin kuş hangisi abi bunlardan?
Kuşlardadır o.
Burada mı?
Hı?
Şu kızıl yavru buyruksuz.
Oyunu komple kuşlara ayırmış.
Evet. Bu perçinli de mi Ankara kuşu?
Hepsi Ankara.
Hı.
Hiç başka ırk girmedi değil mi Kemal abi bunlara?
Var aralarında var. Tek.
Hangi ırka girdin Kemal abi?
Bak attı geliyor, çok güzel geldi ama yukarıdan alacak.
Hangi ırka girdim?
Perdeli girdin bir ara.
Perdeli girdim bir ara.
Evet.
Bir de Kütahya kuşu girdim. Kütahya kuşundan şey kalmadı.
Kimden getirmiştin Kütahya kuşunu?
Kütahya'dan bir İbrahim diye bir arkadaşımız var. Ondan getirmiştim.
Evet.
Bodrum'dan aldığımız var. Orada bu o zamanlı.
Evet.
Başka genelde burada şurada var bir tane girdiğimiz Mehmet Taşkan'dan aldık bir kuşun yavrusu ama hasta. Tam oyuna düşürdük kuşları. Bir türlü şey yapamadık.
Hastalandı mı?
Hastalandı, salabaş oldular.
Evet.
Ölen öldü. 40 tane o seninle iddiaya girdiğimiz kuşlardan hiçbir tanesi yok bak burada.
Evet.
Bir tane kalmadı.
Aynen. Biliyorum hiçbir tane kalmadı.
He, hiçbir tane kalmadı.
Ne oldu, öldüler mi hepsi?
Hepsini öldürdük maşallah. Hastalık bir girdi. Hepsini sıradan girdi. Bir tek o iddiadan kalan şu dumanlı var bak burada. O da Şahin vurduydu. Kestim kanatlarını.
Evet. Hangisi o?
Şu dumanlı var ya bak orada.
Evet.
Dumanlı var kanatları şey. Yumurtlayacak bugün yarın yumurtlar o da.
Kemal abi gençlere ne söylemek istersin bu kuşçuluk abi?
Kanatları geldi mi? Gençlere güzel kuş beslesinler.
Evet. Güzel kuşu nasıl elde ederler?
Bildikleri güzel insanlardan alarak elde ederler. Başka türlü elde etme şansları yok. Yani büyük abilerinden paraya temah etmeyen arkadaşlardan bulabilirler.
Evet. Evet.
Yani illa ki parayla değil. Kuşu zaten paylaşmayı bilirsen kuşu bulma imkanın var.
Evet.
Paylaşmayı bilmezsen kuşu kendinin de bulma imkanı yok.
Evet.
Ha, herkes emek veriyor. Kimse bedava kuş beklemesin ama sonuçta da öyle çok büyük paraları temah edip de açgözlü olmasın insanlar.
Evet.
Yani şu kuşum benim böyle oynuyor, şöyle oynuyor deyip de iki gün sonra kuşu cacık çıkmasın. Güzel paralar veren arkadaşlar için söylüyorum.
Evet.
Bildikleri insanlardan alsınlar. Diyeceğim gençlere sabır işi. Bir de kuş bulmak sabır işi. Bazı kuşlar kendini geç yapıyor. Bazı kuşlar çok çabuk yapıyor. Sabretmiyor.
Beklemek lazım diyor.
Sabretmiyor. Evet. Beklemek lazım. Sabretmeyen arkadaşlardan biri de bu arkamızdaki paşa arkadaşımız.
Paşa abi sabretmiyor değil mi?
Bu sabırsızdır biraz.
Hemen diyor kuş oynasın tamam.
Hemen taklayı çevirdi. Daha yeni serte binerken 10 gün 15 gün içerisinde diyor. Kuş gelsin yapsın oynasın gitsin diyor.
Evet.
Ama kuş sabır işi yani. Öyle basit bir iş değil yani bu taklacıyı beslemek. Sabredeceksin, kuşunu tanıyacaksın. Kuşunu iyi bileceksin.
Şimdi sen İzmir'de derecen var mı Kemal abi? Şimdi bazı arkadaşlar tanımıyor seni.
Bir tane dördüncülük derecemiz var.
Dördüncülükte Kemal abinin bir derecesi var arkadaşlar.
Ama düzgün kuş uçuramadık bugüne kadar kupaya. Şahin'e verdik. Aksilikler oluyor. Bu İzmir.
Burası iyi.
Arazide besliyorduk. Arazide de olmadı derken yani kuşlarımızı çok Şahin'e verdim. Nasip işte. Uçuracağız abi, göreceğiz.
Aynen.
Uçuruyoruz işte. Bu kuşumuz mesela şimdiye kadar olması gerekiyordu. Ama yiyince, saçma yiyince kuş da bu yılbaşından ayın biriydi işte yediğinde.
Ama dondon kurşunu yedi.
Yatıyor.
He, o günden belli yatıyor. Bir dün uçtu bir 5 dakika. Bu nefesli bir kuş, fena değildir. İşte yeniden başlayacak inşallah.
İnşallah Kemal abi. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Gençlere ne diyeyim abi? Düzgün kuş beslesinler.
Kemal abi bize çay getirecek galiba. Sen git çayı al.
He.
Bir Paşa abiyle de bir röportaj yapalım. Sen Kemal abiyle çok kuş besledin Paşa abi.
Evet. Kuşlarımızı kırdık. Benim kuşlarım Sivas kuşuydu. 12 Ankara kuşuydu.
Evet. Evet.
Kuşlarımızı kırdık.
Evet.
Güzel kuşlar aldık aslında.
Evet. Mesafeli değil mi?
Mesafeli, uzun mesafe, 50 metre, 60 metre.
Evet.
Ama tabii kuşlar
Şöyle gel abi.
sonlarını göremedik hep. Ya Şahin aldı ya hastalandı öldü.
Evet.
Yani bir türlü istediğimiz performansı yakalayamadık.
Paşa abi şimdi biz biliyorsun gençlere önem veriyoruz. Gençlere tavsiye nedir? Bu kuşçuluğa giren gençler nasıl kuş bulması lazım? Nasıl bu işi profesyonelce yapması lazım?
Kuşçuluğa başlayan gençler en güzelini yaparlar. Kahvede sağda solda gidip oturacaklarına evlerinde damlarında kuş beslesinler.
Bu hobi her şeyden arındırıyor insanı.
Tam bir terapi bu.
Değil mi?
Tam bir terapi.
Yani
Bence en güzel şeyi yaparlar.
para verseler bu tedaviyi uygulayamaz.
Mümkün değil.
Bir tanesi hatırlıyorum, YouTube'da yazmıştı. Allah için diyordu bu hastalıktan beni kurtarın. <laughs>
Ama çok güzel bir hastalık.
Evet.
Neden? Şimdi bir bakıyorsun gençler gidiyorlar bir yerde esrar içiyorlar, eroin içiyorlar.
Evet.
Kötü alışkanlıklar. Ama evinde kaldığın zaman böyle bir şey yok.
Evet. Sen kal.
Yani tavsiye, en azından evindesin.
En azından evinde oturuyorsun. Kuşunu uçuruyorsun. Kimsenin bahsini getirmiyorsun. Her şey, her konu güvercin işte.
Aynen öyle. Kahveye Evet.
Biz 20 kişi bir araya geldiğimiz zaman bir güvercinden bahsediyoruz değil mi?
Aynen. Aynen öyle.
Başka bir şey yok. Kemal abi de uçurup da izlediğin aklında kalan hangi kuşu var abi?
Bir tane donuk vardı.
Evet.
Dişi. Şu minareyi gösterir misin?
45 metre gösterdim ben.
Bu minare gibi bir tane daha gidiyordu.
O kadar pratik bir kuştu.
80-90 metresi vardı yani.
Evet.
Yani çok güzel kuşlar seyrettim burada gerçekten.
Kemal abi de.
Kemal abi de.
Evet.
Ama sonlarını göremedik. Ya Şahin aldı dediğim gibi.
Evet.
Ya da hastalandı öldüler.
Aynen.
Yani o adamın büyük bir şanssızlığı gerçekten.
Kemal abinin evet biraz şanssızlığı var.
Ya bayağı bir şanssız yani.
Fabrika kapandı, tam kuşlarını oturttu, fabrika kapandı.
Küçükken ekmeğe basmış. <laughs> İşte onu diyorum. Küçükken ekmeğe basmış.
Evet.
Yani gerçekten çok güzel kuşlar seyrettim burada. Bu kuşların içinden şampiyon kuşlar çıkabilir arkadaşlar. Yani kuşlar gerçekten damızlık. Çok güzel kuşlar.
Evet.
Ama dediğim gibi şurayı çeksene. Şurası hastane arkadaşlar.
Ve hepsi dolu.
Yani çoğu dolu bunların. Daha çoğu öldü bunların.
Allabaş var.
Sallabaş var. Orada hastalar var. Yaklaşık 32 tane kuştan 10 tane kaldı.
Evet.
22 tane kuş hastalandı öldü. 6 tane şahin aldı. Yani tabi bunlar da tuzu biberi aslında. Ama şunu, çay da geldi.
Kemal abi sağ olsun bize çay içti.
Çayımız da geldi. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Kalite kesinlikle tesadüf değil.
Evet.
Çok iyi kuşlar almaya bakın. Kuş ne kadar çok güzel kuşunuz, kaliteli kuşunuz olursa hevesiniz o kadar artar.
Abi teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kemal abi sonlarına geldik. Var mı söyleyeceğin bir şey?
Canınızın sağlığı.
Kemal abimizi evet.
Kaliteli kuşlarım var. Bu sene kaliteli kuşlar uçuracağım.
İnşallah Kemal abi.
Göreceksiniz.
Tamam abi.
İnşallah.
İnşallah hazırladığı zaman bir daha gelip çekeceğiz seni Kemal
Çay doldur abi.
İnşallah.
abi.
Hazır olunca çağıracağım sizi.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bugün Kemal abi, Ustura abimizin yanındaydık. Çok iddialı bir abimiz. Sağ olsun böyle bir misafir olalım dedik. Ellerimiz de dondu bu arada. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.